Gözyaşlarım sele döndü. Umutlarım ey küle döndü. Ey hayatım bin göle döndü. Depremlerle sarsılıyorum. Ey hayatım bin göle döndü. Depremlerle sarsılıyorum. Ey gitme sakın sen uzağa. Düşürürler bak tuzağa. Vuruyorum cigaraya. Beynimde deprem oluyor. Ey kurtar beni ey sevgilim. Beynimde deprem oluyor.
Baba büyüksün baba.
Gözyaşlarım sele döndü. Umutlarım ey küle döndü.
Döndü.
Ey hayatım bin göle döndü. Depremlerle sarsılıyorum. Ey kurtar beni ey sevgilim. Beynimde deprem oluyor.
Esra baba büyüksün baba, ağzına.